Seyit Onbaşı Hikayesi. Çanakkale Savaş Anıları. Çanakkale'de 18 Mart 1915 günü dünya savaş tarihinde bir eşine rastlanmayan olayın kahramanı Seyit, 1909'da askere alınır. Eğitim o cephe, bu cephe askerliğin 6. yılında 1915'te görev yeri Çanakkale Rumeli Mecidiye Bataryası'dır. Çanakkale Savaşları'nın ilk adımı olan 18 Mart 1915 İtilaf Devletleri donanma zırhları bizim en güçlü bataryalarımızdan Hamidiye Darnodos Baykuş Rumeli Mecidiye Bataryası'na atılan 28'lik bir mermi düşman sancak gemisi Kraliçe Elizabeth'e isabet eder. Zırhlı bir müddet sonra bütün namluları Rumeli Mecidiye bataryamıza yöneltir ve bataryamız susar. Tek hayatta kalan batarya komutanı Yüzbaşı Hilmi Bey, kahraman evlatlarını kaybetmenin hüznü içindedir. O anda bir ses, "Komutanım, beni kurtarın." O sese doğru giden komutan toprağı eşeler ve ilk kurtarılan er Niğdeli Ali'dir. Komutan ve Ali şehit ve yaralıları toplarken toprak üzerinde dikili duran bir ayağa rastlarlar ve hemen toprağı kazıp çıkarırlar. Toprak altında oksijensizlikten baygın olan Seyit'tir. Komutan ve Yüzbaşı Hilmi Bey, Niğdeli Ali'ye, "Evladım, bu kurtarma işleri ikimizle de olmayacak. Sen Seyit'in yanından ayrılma. Boğaz komutanlığından yardım gelene kadar ben yakın birliklerden yardım almaya gidiyorum." Bir müddet sonra şoku atlatan koca Seyit Ali, "Ne oldu? Anlatsana. Arkadaşlarım, komutanım, toplarımız nerede?" diye sorarken gözü ayakta kalan tek topa takılır. Yattığı yerden oturarak doğrulduğunda etrafı süzer. Bakar ki arkadaşlarının vücutları etrafa dağılmış. Bu manzara karşısında bir yanardağın lavları gibi püsküren koca Seyit ayakta topa doğru koşar. Niğdeli Ali şaşkındır. Seyit bakar ki top sağlam. Yalnız mermiyi kaldıracak vinci bozuktur. İşte o anda vatan, millet sevgisi, bayrak, sancak sevgisi ve inancın çelikleştirdiği yerde duran 275 kiloluk mermiyi Niğdeli Ali yardımıyla kucaklayarak 2 metre yükseklikte bulunan topun merdivenlerinden çıkarır Seyit. Mermiyi namluya sürer ve infilak ettirir. Niğdeli Ali bu merminin hedefe isabet ettiğini görebilmek için gözetleme yerine gitmiştir. Gördüğü manzara düşmanın zırhlısına tam isabet kaydedilmiştir. Bu zırhlı o günkü 18 Mart Deniz Savaşı'nda batırılan 3 zırhlıdan biridir.
Bu olay bütün savaş sahalarında yankılar uyandırmış ve sevinç yaratmıştır. O günlerde Çanakkale, Eceabat ilçesi Bigali köyünde karargahında bulunan 19. Tümen Komutanı Kurmay Mustafa Kemal Onbaşı Seyit'i karargaha getirir. O mucize insanı tanımak ister. Mustafa Kemal bir kahve, Seyit Onbaşı'ya bir kahve de kendine yaptırır ve konuşmalar başlar. Mustafa Kemal, "Evladım, tek başına nasıl kaldırdın 275 kiloluk mermiyi?" Seyit, "İşte Allah'ın izniyle oldu komutanım." O anda bir çam kütüğü gibi geliverdi. Mustafa Kemal, "Öğrendiğime göre fakir bir aile çocuğu olduğun halde verilen ikramiyeleri kabul etmemişsin. Yalnız bana yatın ilave verin demişsin ve onu da ertesi gün komutanına ben arkadaşlarımın hakkını yiyemem, bunu da geri alır mısınız demişsin." Seyit, "Komutanım, sizin ikram ettiğiniz şu kahve benim için en büyük armağandır." Mustafa Kemal, "O mermiyi kaldırdığın gibi beni de kaldırabilir misin?" Seyit, "Hayır komutanım." Mustafa Kemal, "Niye? Ben o mermiden ağır mıyım Seyit?" Seyit, "Komutanım, merminin ağırlığı başka, sizin ağırlığınız bambaşka. Sizi ben değil, bu dünya bile kaldıramaz."